Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelim 5 ilmeğin katlarından oluşuyor. 5, 10, 15 şeklinde 5 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. En son 2 tane ilmek ilave ediyoruz. Ben 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım. Örgümün arka tarafındayım. İlk olarak ilmeklerimi örgümün arka tarafında ters örüyorum. Bu model bayan örgüleri, bebek örgüleri ve erkek örgüleri içinde rahatlıkla kullanılabilir. Örgümün ön yüzündeyim, modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden giriyorum ve bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeği geliş yönünde topluyorum. Devamında 1 2 3 4 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar ajurlu model uyguluyorum. Baştaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden tersten girerek birlikte topluyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek düz. Bir ilmek doluyorum. Sonraki iki ilmeği geliş yönünde düz örerek topluyorum. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 3. sırasındayım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgü bitene kadar arka yüzde ilmekler sürekli bu şekilde hep ters olarak örülecek. Model sadece ön yüzde kuruluyor. Üçüncü sırayı tamamladık. Örgümün ön yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ajurlu model uyguladığım 5 ilmeği bu defa düz olarak örüyorum. 3, 4 ve 5. Devamındaki 5 ilmeği ters örüyorum.
Model 5 ilmeğin katlarından oluştuğu için ajurlu bölüm 5 ilmek, haroşalı bölüm 5 ilmek. Sonraki modele geçtim. Buradaki 5 ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
Yana.
Örgümün arka tarafındayım. İlk modelim tamamlandı. Arka tarafta ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Dediğim gibi örgü bitene kadar ilmekler arka yüzde sürekli ters olarak örülecek. Biraz bu kısmı hızlı geçmek istiyorum. İlmeklerimi ters olarak sıra boyunca örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ajurlu olan 5 ilmeği bu defa ters olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5 ilmek. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Devamındaki 2 ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırdım. Sonraki iki ilmeği geliş yönünde birlikte düz örerek topladım. Sonraki 5 ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım ve ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu kısımları biraz hızlıca geçiyorum. Arka yüzde ilmekler sadece ters olarak örülecek. Örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin son sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Aynı şekilde ilk 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Ajur uyguladığımız sonraki 5 ilmeğimizi bu sırada düz olarak örüyoruz. 5 tane ilmeğimi 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Sonraki 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve ikinci modelimi de bu şekilde bitirmiş oluyorum.
En son kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Bundan sonrasında örgünün arka tarafına geçtiğimiz zaman ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri tekrar ederek ilerlemeye devam ediyoruz. Sizlere şu şekilde 3,5 numaralı şiş ile hazırladığım parçamı göstermek istiyorum. Örgümüzün örülmüş görünümü bu şekilde olacak. Dediğim gibi bayan örgüleri ve bebek örgülerine uygulayabileceğiniz gibi erkek örgülerine de uygun bir modeldir. Burası da arkasının görünümü. Sizi zorlamayacak, yapımı oldukça kolay bir model. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.